Yeni bir yayında daha Azade Öksoy ile Astroloji kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz sisteme, düzene, kolektif boyuttan baktığımızda haliyle siyasete vurgu yapan Oğlak yeniayı. Gelin bakalım şimdi yeni ay enerjileri nasıl çalışıyor, birlikte inceleyelim. Oğlak yeniayı 18 Ocak günü saat 22.51'de meydana gelecek. Oğlak'ın 28.43 artık son derecesinde. Oğlak bildiğiniz gibi ağırlıklı olarak mantıkla alakalıdır, sistemlidir, sorumluluk sahibidir ve düzen kurucudur. Gölgesinde ise kontrolcülük, hesapçılık, biraz duygu eksikliği ve melankoli bulunur. Oğlak Burcu'na baktığımız zaman devletle, politikacılarla, yöneticilerle, mühendislerle, bilim insanlarıyla, organizatörlerle, iş insanlarıyla, finansçılarla, hesap ve vergi uzmanlarıyla, tarihçilerle, arkeologlarla, inşaat sektörüyle, deri sektörüyle, kütüphanecilerle, arşivcilerle, antikacılarla, madencilerle ve emekçilerle de ilişkilidir. Dolayısıyla bu yeni ayımız hem bize Oğlak enerjilerini fazla fazla hissettirecek hem de bu gruplara ait gelişmeleri de daha belirgin olarak süreç boyunca görebiliriz. Şimdi sürecin enerjisine baktığımızda toprak vurgusu çok yoğun. Biraz evvel de dedim, Oğlak Burcu'nun özelliklerini fazla fazla hissedeceğiz. O yüzden sistemli, hesaplanmış, dirençli bir yapı gözlemleyeceğiz. Daha konservatif anlamda bakacağız olaylara. Yani rahat ilerlemek çok mümkün olmayabilir. Burada hesaplanmış olan, doğru zamanda doğru çıkışlar yapanlar hani biraz daha rahat edebilecekler. Aksi durumda ilerlemek pek mümkün olmayabilir. Yükselene baktığımızda detaycı, mükemmeliyetçi, alçak gönüllü ve hizmet odaklı Başak'ı görüyoruz. Yine bu dereceye güvensizlikle alakalı, kuşkuculuğa meyilli olan, eğitimle ilgili işleri, kaza tehlikesini getirebilen Alkaid ve Markeb sabit yıldızlarının etkisi bulunuyor. Oğlak stelyumu var haritada, bakacağız, göreceğiz, inceleyeceğiz. Dolayısıyla burada Güneş ve Ay'ın yanında sadece ikisi değil, Merkür ve Mars da var. Bunlar da <clears throat> nezaketsizlik, paragözlük ve pişmanlık duygusuyla birlikte gelebilen kazanımla alakalı terebellum etkisini yükleniyorlar. Dolayısıyla bu gezegenlerin etkisi de bu doğalarla birlikte çalışabilir. Dikkatli kullanılması gerekiyor diyorum en baştan daha anlatmalarına geçmeden. Şimdi Oğlak yeni ayı bize bireysel haritalarda neler getiriyor biraz ona bakalım.
Bu ilk yeni ayımız biliyorsunuz 2026 yılında köklerle, aileyle, ev emlak konularının yanı sıra sizin bir şeyleri temelden inşa etmeniz de burada tabii ki söz konusu. Çocuklarla, aşk hayatıyla ilgili durumlar, hayattan alınan tadı etkileyecek, seyahatler, risk ve spekülasyon faktörü burada geçerli. Tüm bunlar bizim ana konu başlıklarımızı oluşturacaklar. Öncü burçların 25 ile 30, sabit burçların ilk 0-1 derecesi arası, değişken burçların 11 ile 15 derecesi arasında. Eğer gezegeniniz ya da önemli kombinasyonunuz bu tarz şeyler varsa Oğlak yeni ayından öncelikle etkilenecek grubun arasındasınız diyebilirim. Kimdi öncü burçlar hatırlarsak? Koçlar, yengeçler, terazi ve oğlaklardı. Sabitlerimiz ise boğalar, aslanlar, akrep ve kovalardı. Son olarak da değişken burçlarımız ikizler, başaklar, yay ve balıklardı. Yani bütün horoskop aslında minik minik de olsa bir şekilde etkileniyor ki etkili bir yeni ay kendisi de doğası gereği. Şimdi bir takım burada ilk yeni ayda düzene yönelik son yapılanmaları bitiriyoruz artık bazı şeyleri. Son yapılanmaları beraberinde getiriyor. Şartların ele alınacağı ve yine aynı sorumluluk bilinciyle ilerleme sağlamak isteyeceğimiz bu süreçte ikili ilişkiler dengesinde idealize edilenler de burada etkiliyor. Aslında baktığımız zaman eğer doğru idealize ettikse sağlam, uzun soluklu işlere adım atabileceğiz görünüyor. Yine çalışkan ve sistemli şekilde gerekli ayarlamaları yapabilmeye de destek vermekte. Bunun temelinde büyüme, gelişme mantığıyla tamamlamak istediklerinizin, gerekli düzenlemelerin bir takım ön yargılar yüzünden biraz sancılı gelmesi yatıyor olabilir. Hani biraz baskı yapabilir size. Şimdi artık daha derin burada baktığımızda ve yoğun arzular özgürleşmek istiyor burada. Sevgi ve dostluk biraz daha arkadaşlık boyutuyla, sosyal konular boyutuyla bu doğrultuda şekillensin istiyor. Bu şekilde ifade edeceğiz. Ciddiyetle, riske girmeden hesaplı adımlarla hareketi bize bu yeni ay yöneltmekte. Süreçte başta dediğim gibi toprak elementi vurgusu fazlasıyla öne çıkıyor ve dolayısıyla pişmanlık yaratacak türde düşüncelere, ısrara, aşırılıklara dikkat edelim. Burada bunları kontrollü kullanalım ki sonradan neden böyle oldu demeyelim. Daha makullükle ilerleyelim.
Doğasında adeta bir yaşam mücadelesi saklıyor aslında. Halim selim enerjilerle ilerliyor görünüyor ama doğasında bu da var. İlişkilerde entegre olduğunuzu sandığınız gruplarda da soğukkanlı ve derin politikalar geliştirerek dönüşüme gitmeyi işaret etmekte. Karşınızdakilerle ilişkilerde sınırsızlık ve hizmet dengesinin de artık sonuna gelmiş görünüyor. Soğukkanlı, ciddi konuşmalar, anlaşmalar, şartları ideal düzleme oturtmaya bu bağlamda çalışabilirsiniz. Daha uzun soluklu, daha kalıcı işlere yönelebilirsiniz. Elbette hep söylediğimi lütfen burada unutmayın. Hayatınızın gerçekliğiyle, gerçeklikle aynı paralellikte giden ideallerle ilerlemek şartıyla. Aksi takdirde ne yapıyorduk? Uzun zamandır söylüyorum. Yeniden savrulmak mümkün olabilir. Hep mantık çerçevesinde gidiyoruz. Doğrular bizim hayatımıza uyuyor mu ona bakıyoruz. Uyması gerekene yönleniyoruz. Böylelikle dengeyi güzel kurduğunuz takdirde büyümeyi arzuladığınız noktada hayat felsefenizde etkileyecek şekilde ani gelişmeler, ayağınıza gelebilecek bazı fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Bunlar statünüze, hedeflerinize, varsa resmi ilişkinize, işlerinize etki eden tamamlanmamış konular yine bu yeni ayda tam istediğiniz şekilde belki çözüme ulaşmayabilir ama yine de bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Burada bir kırılma yaşanması durumu da söz konusu olabilir ve bunlar kazanım dengesine etki edebilir. Nisan sonunu takip eden günlerde yeniden gündeminize gelebilir. Zaten biraz sonra yine belirteceğim. Tutulmayla da bu yeni ay yeniden aktif olacak. Açılımları gelecek karşımıza. Onları da ilerleyen dolunay yeni aylarda tutulmada tabii ki anlatacağız. Öyle ki bu yeni ay çoğunlukla baktığımız zaman rahat akışlı enerjiler görünüyor ama bir yandan hayat planlarını da etkiliyor. Diğer yandan geçmişte sistem kuramamaktan kaynaklı ayakları yere bastıracak, yani biraz daha gerçekle yüzleşmeyi gerektirecek durumları da hatırlatmakta. Artık korkmadan olayların üstüne gitmek zorundayız. Yeter ki mantıklı olalım. Sonlanmalara, yol ayrımlarına yönelik çalışmakta. Bunu bilelim bir kere. Bu biraz baskı hissettiriyor. Demin de söyledim. Stresli bir doğayı getirebilir. Yapabilecek bir şey yok. Demek ki geçmişte bazı şeyler eksik yapılmış ki birike birike gelmiş. O zaman bu stresi de çekip çözeceğiz olayları. Yine bu süreçte kazalara, yaralanmalara, sakatlıklara dikkat diyorum.
Şimdi Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bu yeni ay bu dönemin göksel enerjilerini aktif tutuyor. 21 Eylül'de bir hatırlarsanız Başak Burcu'nda güneş tutulması yaşamıştık. Ona vurgu yapıyor. O konuları yine bizim hayatımıza katıyor. Biraz daha geriye gidelim. 2025'in Mart ayında biz iki tutulma yaşadık. Bir güneş, bir de ay tutulması. Yine o tutulmanın konuları da eğer ki bazılarınızın haritasında halen çözülmemişse onlar da aktif olacak. Ve yine az önce de söylediğim gibi bu dönem nasıl adım atıyorsanız, nasıl sağlıklı yürüyorsanız ki yürümeniz gerekiyor ki 17 Şubat tutulması da bunları etkileyecek. Sağlıklı yürüyelim ki ona göre doğru yönlenmelerle tutulma bize açılımları getirsin. Bu dönemdeki ilerlemeler üzerinden çeşitli konularda alınan sorumlulukların, bunlar evlilikleri olabilir, topluluklar içindeki durumlar olabilir, bunlar test edilecek, karşımıza gelecek. Yeni ay 20 ile 23 Ocak arası önce Merkür arka arkaya gelecek bunlar. Ardından da Mars tarafından tetiklenecek. Dolayısıyla burada hareketlenmeyi daha belirgin göreceğiz. Böylece iletişim, görüşmeler, anlaşmalar ve beraberinde ardından da hemen eylem dikkati çekecek. Şimdi Oğlak yeni ayında burçları neler etkileyecek bakalım ama her zaman söylediğimi bir kez daha yinelemek istiyorum burada. Lütfen beni biliyorsanız öncelikle yükselen burcunuza göre dinlemenizi rica ediyorum. Bilmiyorsanız tabii ki güneş burcunuza göre devam edin. Evet, koç ve yükselen koçlar, onlar işleri, kariyerleri, statüleri, hedefleri, anneleri, annelerini sağlık dahil ilgilendiren her konu, çocuklarının iş ortamı olabilir, yine sağlığı olabilir, eşlerinin, ortaklarının aileleri, babaları burada onların ana konu başlığı olarak önlerine gelebilir. Boğa ve yükselen boğalara baktığımızda onlar yüksek öğrenim, yabancılarla ilişkiler, uluslararası işler, uzun seyahatler, hukuksal konular varsa mahkemeleri de burada ve ne olursa olsun buradaki gelişmeler hayat felsefesini onların etkiliyor. Tabii medya çalışmaları, bir takım kitap yazıyorlarsa onların tanıtımları, o tarz işler de bu dönemde gündemlerine gelebilir. İkizler ve yükselen ikizlere baktığımızda onlar kredi, vergi, borç, sigorta, burs, nafaka, miras gibi konulardan ödemeler dengesini ilgilendiriyor. Bunlarla gündemleri olabilir. Aynı zamanda operasyonlar olabilir. Eşin kazanımları ya da kayıplar, tabii burada kazanım kayıp haritadaki duruma bağlı. Onu söyleyemeyiz buradan. Onlarla ilgileniyorlar.
Yengeç ve yükselen yengeçlere baktığımızda onlar evlilik, eş, ortaklık, danışmanlık, ikili ilişkiler yani düzleminde anlaşmalar olabilir ya da anlaşmazlıklar varsa davaları, tabii açık düşmanlıklar, çocukların eğitimleri onların ana konu başlıklarını oluşturabilir. Aslan ve yükselen aslanlara baktığımızda onlar günlük işler, yanların birlikte çalıştıkları kişiler, iş ortamları, varsa kiracıları, yine varsa evcil hayvanları, ufak tefek sağlık konularıyla ilgilenebilirler. Başak ve yükselen başaklara baktığımızda onlar çocukları, sanatsal, sportif faaliyetleri, yaratıcı yönleri, hobileri, aşk hayatları, orta uzunluktaki bir takım seyahatleri olabilir ve yine risk ve spekülasyon içeren durumlarla karşı karşıya kalabilirler bu dönemde. Terazi ve yükselen terazilere baktığımızda ev, emlak, arsa, aile gibi konular, burada kökleri, babaları, babalarının genel her türlü durumu ama sağlıkta dahil burada. Eşlerinin işi, statüsü, çocuklarının biraz kontrol etmekte zorlandıkları durumlar olabilir. Belki karşı sakladıkları, başkalarından gizledikleri onlarla etki altında görünüyorlar. Akrep ve yükselen akreplere baktığımızda eğitim, iletişim, yazma çizme konuları, komşular, kuzenler, kardeş ilişkileri, yeğenler, kısa yollar, ticari faaliyetler. Yine onlar da burada işte sosyal medya ile ilişkileri varsa belki bir şey yazıyorlardır. Onlarla da çiziyorlardır ya da belki işte illüstratör, onlarla da işleri gündeme gelebilir. Yay ve yükselen yaylara baktığımızda onlar maddi manevi kazanımları, gelirleri, yatırımları, taşınabilir malları ve verilmiş borçlarıyla etki altındalar. Oğlak ve yükselen oğlaklara geldiğimizde onlar zaten biliyorsunuz yeni ayı burçlarında ağırlıyorlar bu sefer. Dolayısıyla onları ilgilendiren her durum, motivasyonları olabilir, kendilerini dışarıya nasıl ifade ediyorlar, dışarıdan gelen etkiyi nasıl göğüslüyorlar, fiziksel görünümleri, sağlıkları, en yakınım dedikleri kişilerle ilgili durumlar ve yine yeni başlangıçlar oğlak ve yükselen oğlakların ana konu başlıkları olarak bu dönemde karşımıza çıkıyor. Kovalar ve yükselen kovalara baktığımızda onlar gizli işler, düşmanlıklar, belki bilinçaltlarını etkileyen bir takım durumlar olabilir. Bunlar endişe yaratabilir veya fedakarlık yapmalarını gerektiren koşullarla karşı karşıya kalabilirler. Hastane gibi yerlerle ilişkiler biraz daha yoğun olabilir bu süreçte. Biraz daha geri planda kalmak, biraz daha inzivaya çekilmek isteyebilirler. Umarım yoktur ama bu dönemde fazla fazla görüyoruz etrafımızda maalesef bağımlılık ve arınma çalışmaları onlar için iyi olabilir ve yine yardım faaliyetlerinde bulunabilirler süreçte.
Balık ve yükselen balıklara baktığımızda onlar arkadaşlar, sosyal çevreleri, işten gelen kazançları, içinde bulundukları organizasyonlar, gruplar, dernekler, partiler, bu gibi kalabalıklarla, sosyal ortamlarla, ilişkili konularla ana başlıklar olarak ilişkilendiriyoruz. Evet, ülkemiz açısından önemli bir yeni ay 18 Ocak'ta gerçekleşecek. Bu aslında karşılıklı ikili ilişkiler, ülkelerle tabii ki dengesinin ortak kazanımlara, finansal konulara veya buradan yeniden bir doğuşa, nasıl doğacağız? Stres biraz burada etkisini gösteriyor bize. Ortak kazanımlar, dolayısıyla burada ne var? Finansal konular, kredi, vergi, sigorta, faiz gibi ödemeler dengesiyle ilgili durumlar. Yine ulusal güvenliğimiz burada bizim ana konu başlıkları olarak vurgu yapmakta. Evet, yeni ay diğer ülkelerle yaptığımız finansal ikili ilişkilere, iki ilişkilere de dikkat çekiyor. Daha doğrusu finansal olmasa da her türlü ikili ilişkiden gelecek kazanımın dengesini anlatıyor bize. Süre gelen durumda bir tamamlanma adına gelişmeleri anlatmakta. Süreçte yeni ay öncesi bazı hareketlilikler, ardından alınacak kararları, anlaşmaları, duyuruları görebiliriz. Bunlar yine ikili işbirlikleri ya da müttefiklik durumunu sorgulattırabilecek gelişmeler olabilir. Açık düşmanlıklarla karşılaşabilmek olasıdır. Güvenlikle ilgili gelişmeler, operasyonlar gündem oluşturabilir ve yine bu süreçte mafyayı konuşabiliriz. Mafyoza ilişkileri ki dünya genelinde de zaten mafyoza ilişkileri konuşmaya başladık, konuşuyoruz. Güvenlik tedbirlerimizi dolayısıyla yine dikkatli olmakta bu süreçte fayda var diyorum. Kapalı kapılar ardındaki gündemle karşılaşabiliriz yine bu süreçte. Beklenmedik şekilde bu gelişmeler açığa çıkabilir. Ve bu dönem yine yer hareketliliği de açık biraz. Harp ve türevlerine dikkat diyorum ki burası aslında bizi biraz uzun süreçli tetiklendikçe etkileyecek. Yine bu tarz olayları kullanabilirler. O yüzden bizim biraz daha dikkat etmekte fayda var diyorum haritamız gereği. Maden kazalarına, toprak kaymalarına, doğal afetlere karşı biraz daha bilinçli, toplum geneli, daha altyapısı sağlam, öncü tedbirleri almış vaziyette yürümemiz gerekiyor. Burada sadece toprakla, yeraltı ile ilgili ilişkileri değerimizle dikkat çekebilir.
Maden kazası olmak zorunda değil, toprak kayması olmak zorunda değil. Bunlar maden ruhsatları olabilir. Biliyorsunuz değerli kıymetli madenlerimize gözünü dikmiş yabancılar var. Yamyam gibi bitmek tükenmek bilmeyen iştahları var. İşte onlarla ilgili gelişmelerde bu yeni ayda gündem yaratabilir. Anayasa, federasyon konusu, terörsüz Türkiye Komisyonu'nu konuşabiliriz. Bürokrasiyi, bürokratları, konumunda otorite, lider olanları ilgilendirecek bir yeni ay. Burada zorlayıcı etkiler geliyor. Belediyeler, yerel yönetimler, yine yöneticileri, kayyum konusu burada yeniden gündemde olabilir. Muhalefet kanadından parti yöneticileri, mensupları, gazeteciler, yazarlar, düşün insanları ile ilgili gelişmeler yine burada sürece dahil olabilir. Üst kademe yönetimler, yöneticiler, liderler için değişimler beklenebilir. Tabii bu ilerleyen günlerde de illa bugün değil, tutulmayla birlikte de etkilerini göreceğiz. Ama artık üst kademe yönetimlerle ilgili değişimleri görebiliriz burada. Duyuruları, bir takım farklılıkları getirmeye başlıyor. Oğlak yeni ayı hükümetle muhalefet arasındaki dengeyi daha da etkileyecek ve değiştirecek adımları da aslında biz burada neyi söylüyorduk? Hatırlarsanız akışkan bir yapı vardı. Partiler arasında sürekli bir geçiş vardı. İşte burada biraz daha etkileyecek dengeyi adımlar var. Onu gözlemleyebiliriz. İş hayatı tüm bürokratik kademelerde bu yeni aydan etkilenmekte. Oğlak yeni ayı sistemsel olarak önemli sonlanma ve sonrası yeni bir düzeni işaret ederken artık yeni bir düzene geçilecek ama burada bir son düzenlemeler var, onu anlatıyor. Beraberinde ülkemizde gitmesi gereken yolda aslında uluslararası ilişkiler dengesine de bağlı bu yeni ay. Dönem enerjileri bizi biraz daha uzak ülkelere yönlendiriyor görünüyor. Fakat aslında ülke haritamıza baktığımızda diyor ki bize normal şartlarda burada kendi bölgende de ilişkilerini genişletmek zorundasın. Ama bu dönem bu düzeni kurma konusunda ilişkilerde biraz zorlanabiliriz. Bu bizi uzağa çekiyor. Aslında geliştirmemiz gereken yerde zorlanıyoruz. Dolayısıyla hassas dengelerde yürümekteyiz. Aslında biliyoruz o ne var? Uzakta görünenlerde yeni dünya düzeninde kendilerince saf tutabilmek adına yakınımıza yerleşmiş ve sınırlarla, düzenle oynamak durumundalar. İşte bu yüzden de biz de komşu ilişkileri yüzünden biz de bir türlü rahat huzur bulamıyoruz.
Dolayısıyla bize şunu da hatırlatmak istiyorum. Çok fazla ikili ilişkiler evet mutlaka ki önemli ama bu dönem dikkat etmemiz gereken yine bize bizden fayda var sözü. Bunu unutturmayacak bir dönemden geçiyoruz. Çok da bel bağlamayalım ikili ilişkilere. Ekonomik olarak zorlayıcı süreçten geçmeye devam ediyoruz. Krediler, vergiler, prim gibi ödemeler dengesini ilgilendiren konular, dış borcumuz, faizi dahil bunun ödemesi ekonomik gündemi belirleyebilir. Savunma sanayine yönelik gelişmelere dikkat kesilebiliriz. Bankaları, finans piyasalarını ilgilendiren kararlar alınabilir. Halkın borçluluğu, düzenlemelerin halk üzerindeki baskısı biraz daha burada hissedilebilir. İcra, iflas, konkordato, şirket satışları bu süreçte yine dikkat çekebilir ki önümüzdeki dilimde de geliyor. Ve Mehmet Şimşek, Fatih Karahan, Maliye Bakanlığı, Hazine ve Maliye tabii ve Merkez Bankası'nda yine daha belirgin konuşabiliriz burada. Kıbrıs, İngiltere, Amerika, Fransa, İsveç, Ukrayna, Çin, İran, Irak, Japonya, Türkmenistan, Hindistan, Pakistan, Hırvatistan, Libya, Mısır, Sudan, Venezuela ilişkileri süreçte biraz daha dikkati çekebilir. Şimdi günlere baktığımızda 15, 16, 18, 22, 23, 26, 18'inde Mars Plüto'muzu ilerletilmiş Plüto'yu tetikleyecek. 22, 23 öncesinde de Merkür'ü, 22, 23, 26, 28, 30, 31 Ocak günlerinin enerjileri biraz daha ayın bu Ocak ayı için ön plana çıkıyor. Şubat'ı da önümüzdeki paylaşımda vereceğim. Şimdi Oğlak yeni ayı bireysellerde olduğu gibi ülkemiz açısından da 2025'te yaşadığımız 21 Eylül'deki güneş tutulmasını birincisi tetikliyor. O konular gündemimizde aktif. Aynı zamanda yine bizi Mart ayına geri götürüyor. Buradaki hem güneş hem ay tutulmasının konularını aktifleştiriyor. Dolayısıyla gündemimiz çok yoğun. Siyaset baya baya düzenle ilgili durumlar baya baya yoğun karşımıza geliyor. Ve 17 Şubat'ta yaşayacağımız olan ilk tutulmada bunları etkileyecek. Dolayısıyla bu enerjiler daha belirginleşecek ve gündemimizde kalmaya devam edecek.
Evet, diğer yayınlarımda olduğu gibi Oğlak yeni ayının astrokartografik haritasını da sizler için hazırladım. Biliyorsunuz o haritada işaretli hatlar var ve o hatlar ve çevresi tabii konularına göre değişiyor. Burada açmıyorum onları ama süreç enerjisinin nerelerde daha belirgin çıkabileceğini bizlere göstermekte. Konuya ilgi duyanlar www.azadeoksoy.com'daki blog adresimden ve sosyal medya hesaplarımdan bu haritaya ulaşabilirler. Böylelikle bir yayının daha sonuna geldik. Yeni yayınımızda görüşene dek hepinize hoşça kalın diyorum.